Ha abi ben bu malları yarın alıp da parayı teslim etmezsem mahvolurum, anlıyor musun? Ben bu parayı kayınçodan aldım.
Oğlum geliyor mallar.
Yani bir aksilik olmaz değil mi? Yarın kesin gelir.
Vallahi üçüncü Dünya Savaşı falan çıkmazsa malların iki gün sonra gümrükte.
<laughs> Hadi inşallah abi. Sayende ama abi sağ olasın.
Sık dişini Necip. Yakında zenginsin.
Tamam abi tamam hadi. Şu ihtarnameyi de restoranda başkasının eline geçmeden alırsam benden iyisi yok. Hava balım ben çıkıyorum. Kolay gelsin anneciğim, elinize sağlık.
Necip! Sen bir dakika dur. Anneciğim. Dur. Gel bir. Gel. Aşkım nereye gidiyorsun? Hani şu bebek şeysi için gideceğiz ya.
Bebek neysi?
Şşş. Yavaş ol, annem duyacak. Ya dedim ya sana aylar öncesinden randevu almaya çalıştım. Kaç gün öncesinden söyledim bu sabah gideceğimizi.
Havacığım balım gene mi buldun sahtekarın birini? Bırak artık şu üfürükçüleri falan.
Öyle deme aşkım. Bizim gibi çocuğu olmayan bir sürü ailenin yüzünü güldürmüşler.
Allah bizim de yüzümüzü güldürecek ama böyle sahtekarlarla değil. Benim bugün biraz bir meşguliyetim var da başka bir zaman inşallah.
Necip, zor randevu aldım diyorum. Duymuyor musun? Aşkım, on yıldır evliyiz. Ortalıkta çocuk yok. Hem mahallede arkamdan kısır Havva diye dalga geçiyorlarmış.
Ağzını yırtarım ben onların. Allah bize de verecek. İnşallah yakında bize de verecek Allah.
Ay, nasıl da kıyamaz karısına aşkım.
Kızım yemek yandı, kapa şunun altını.
Geliyorum anne. Tamam o zaman yarım saat sonra otobüs durağında, tamam mı?
Hadi oğlum Necip. Yarım saat. Serkan haber?
İyidir abi. Hayırdır, nefes nefese kalmışsın?
Spor. Spor şart spor. Sana bir şey soracağım. Bugün buraya postacı geldi mi?
Postacı mı? <laughs> Bu devirde postacı mı kaldı abi ya? Herkes işini kuryeyle hallediyor.
Tamam neyse ne. Postacı, kurye, kargo uçağı geldi mi? Belge getirdi mi?
Hayırdır, seni bir telaşlı gördüm. Asker kaçağı mısın?
<laughs> Bu sabah herkes de bir espri komik. <laughs> Soruma cevap ver.
Yok abi, gelmedi.
Ne zaman gelir peki?
Bilmiyorum.
Yarım saatte Havva ile hocaya gitsem... O sırada postacı öğle yemeğine çıkmış olur. Mesaisinde buradayım. Oldu bu iş.
Necip abi. Abi senedi getirdim de ne olur.
Senet?
Senet.
Abicim amma taktınız şu senede ya. Senet, senet, senet. Tamam getireceğiz. Hiç mi güvenmiyorsunuz abinize?
Abicim bak sana daha önce de söyledim. Eğer bir sıkıntı çıkarsa iki üç güne kalmaz restoranı basar hacizciler. Ya fena dağılırız, altından kalkamayız bu işin. Anladın mı?
Tamam be oğlum. Ödedik işte. Getiririz senedi. Yırtar atarsın. Nedir ki yani?
Abicim ben sana ödemedin demiyorum zaten. Ama getir, yırtılacaksa biz yırtalım diyorum.
Ha, akşamdan şeye koymuştum da orada şey var ya, orada unutmuşum işte.
Tamam, yarın getir ama gözünü seveyim. Tamam.
Yarın getireyim.
Ha.
Sabah sabah ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bu ne ya? Emekli teknik direktör gibi. Adamın kendine ayrı yok.
Sus Necip. Çok bilge bir adammış. Vallahi duyarsa gücüne gider.
Hmm. Sen üç yüz lira mı verdin kapıdaki kadına?
Helali hoş olsun. Yeter ki çocuğumuz olsun.
Adam ben sahtekarım diye bağırıyor, biz ona para veriyoruz.
Sus Necip sus. Allah rızası için sus lütfen sus.
Hmm.
Hadi be kurnaz. Yap bir güzellik, şu postacının ayaklarını bağla.
Hmm.
Ee, nasıl durum? Bir umut var mı?
Çok zor. Sizin işiniz çok zor.
Ama yapma böyle. Bak buraya şifa bulmaya geldik.
Bulacaksınız. Olmayacak demedim zaten. Zor dedim. En az beş defa daha gelmeniz gerekecek.
Ay geliriz. Ne gerekiyorsa yaparız biz.
Yapamayız. bin sekiz lira gidiyor.
Sus Necip.
Sen çok düğümlenmişsin. Ha deyince açamıyorum seni.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle düğümüyüm? İyiyim ben, maşallahım var. Oo, her konuda iyiyim, anladın sen onu.
Vallahi sen bilirsin.
Ay bilmez, bilmez o bilmez. Bilseydi yavrumuz ilkokula gidiyor olurdu. Ne olur halledin şu işi, kurbanınız olayım. Ne istiyorsanız yapacağız.
Sen uzan bakayım şöyle. Başlayalım şifamıza.
Madem beş defa daha geleceğiz, o zaman yapsaydık şu uzanma şeysini.
O zaman bugün boşa gider.
Ya yani kırk yılda bir bir şey rica ettim Necip ya. Aşk olsun.
Tamam. Böyle uzanayım ben.
Öyle Yunus gibi değil, sırt üstü.
Uyudu bu. Şşş! Baba Torik uyan. Bak postacı bekliyorum, çok acil işim var. Uyuyor ama herif. Bittim ben, bittim. Tamam mı? Gidebiliyor muyuz?
Tamam. Bir de özel suyumuz var, spesiyel. Çıkışta tedarik edecekler. Onu da alın.
Tamam alırız. Ne gerekiyorsa yapacağız biz.
Para tuzağı, para. Baksana sahtekar.
Sus Necip.
Peki onun için bir şey ödüyor muyuz?
Beni dünyevi meselelerle yormayın. Dışarıdakiler bilir onun diyetini.
Doğacak bir çocuk için var mıdır paranın değeri?
Yoktur tabii. Yoktur Necip.
Bir dahaki hafta yine bekliyorum. O zamana kadar aldığınız bu sudan her akşam yatmadan önce birer çay bardağı içeceksiniz. Aksatmak yok.
Oh ne güzel. Hem para verelim hem bizi zehirlesin. Oh!
Ge- tabii ki her dediğinizi yapacağız. Çok teşekkür ederiz.
Adam içine işedi mi, tükürdü mü belli değil. Baksana meymenet yok suratında. Gel birader.
Hayırdır abi, ikide bir damlıyorsun bugün restorana.
Bırak şimdi, postacı geldi mi?
Yine mi postacı meselesi? Daha önce de sordun abi, gelmedi.
İyi iyi. Hadi bak işine sen.
Hoş geldin abi.
Oo, mekan yeni ya. Böyle yardıma falan ihtiyacın olursa diye geldim.
<laughs> Yok yok, biz hallediyoruz abi, sağ ol.
Garsonlara dikkat et.
Niye?
Biraz yavaşlar. Dikkat et. Arada sırada bağır. Hey falan yap. Korksunlar senden.
<laughs> Anladım abi. Biz ön tarafa mı geçsek? Buyur buyur.
E işler nasıl? Restoran falan böyle dolu gibi de gözüküyor. Güzel herhalde.
İyi gidiyor abi, iyi gidiyor.
İyi iyi. Kısmeti şey olsun. Gelecek zamanı buldun.
Kim abi?
Diyorum ki şuraya şöyle bir şark köşesi mi yapsak?
Şark köşesi.
Ha, bir halı atarız. Kocaman da bir sini. Turistler bayılıyor öyle otantik şeylere.
<laughs> Abi şark köşesinin burada ne işi var?
Olmaz tabii. Ne işi var şark köşesinin? Ha, bir şey yanıyor içeride.
Ne?
Serkan ne oluyor? Hayırdır ya Serkan?
Serkan!
İyi günler, Sinan Bey bakmıştı.
Benim.
Bir tebligat.
Hemen bunu kapıda halledelim. Buyurun.
Bir şey yakmadım abi, bir şey yok.
İyi de... Necip.
Şefim, bir postacı gelmişti, sizi arıyordu.
Hı. Öyle mi? Görmedim ben.
Allah Allah. Az önce buradaydı, nereye kayboldu ki şimdi bu adam?
İstersen bir posta kutusuna bak. Belki bir şey bırakmıştır.
Tamam.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.